Hı.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte balık tutacağız. yirmi dört saat balık tutacağız. Evet, Ece başladı bile. O halde ben de hemen başlayayım.
Evet, niye suya girdim ya?
Merhaba Ece. Söylemeyi unuttum.
Ay. Arkadaşlar bu arada ben on dokuz Mayıs videosu çektim. E, eğer beğenirseniz çok mutlu oluruz. Mehmet Atatürk oldu.
Evet. Ve şu anda arkadaşlar görüyor, benim balığım acayip hareketli. Bir sağ bir sol. Bir yukarı bir aşağı. Bir yukarı bir aşağı.
Benim, benimki de acayip bu arada.
Bence eğer bunu yakalarsam acayip güzel bir şey gelir.
Ya. Benimki de.
Ama şu anda benimki kıpkırmızı olmaya başladı ya. Balık kaçacak. Benim balığım kaçtı.
Benimki kaçmadı.
Attım gitti.
Ay ben hala uğraşıyorum.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar burada yeni avatarımı beğendiniz mi? Benimki şu anda kahverengi oldu.
Benimki de.
Ve yeşil oldu şu anda. Yemyeşil olması lazım. Ya ama balık çok hızlı hareket ediyor.
Yeşil oldu, yeşil olmuştum. Yeşil, yeşil hala yeşil.
Ya çok hızlı kırmızıya dönüşüyor.
Evet ya. Balık bak ben seni tutacağım. İnat ettim.
Peki Ece, Ece benden önce başlamasına rağmen hala birincide olması. Ben de aslında birincide sayıyorum. Hadi ya, yeşil oldu, yeşil oldu. Hadi yemyeşil ol. Hayır.
Kıpkırmızı. Balık kaçacak. Yemin ediyorum balık kaçacak.
Ece bence sen pes et ya. İki saattir. Yemyeşil şu anda, evet. <gasps> Ahtapot tuttum.
Oha!
Ahtapot.
Oha!
Ahtapot tutacağım hiç aklıma gelmezdi. Na tek ben tek balık tutuyoruz sandım ya. Ahtapot da tutuyormuşuz.
Evet ya.
Hareketli bir şey gelirse çok iyi bir şey. Ece burada artık genellikle hareketli geliyor.
Evet ya. Balık şu anda çok hareketli.
Benimki şu anda olduğu yerde duruyor ama bence kesin hareketlenir birazdan.
Benimki yerde şu an en aşağıda olduğu yerde duruyor.
Ece benimki şu anda hareketlenmeye başladı.
Yemin, yeminimki şu anda yemyeşil.
Ya!
Mehmet deniz yazını tuttum.
Oha! Ne?
Yemin Diyorum ki deniz yıldızı tuttum.
Görüyorum zaten.
Oha!
Ben hadi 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 hadi. Ya öf hadi ya.
Deniz yıldızı tutabiliyormuşuz. Allah çok hareketli.
Ahtapot da tutabiliyoruz ama bence en tatlısı ahtapot ya.
Bence en tatlısı deniz yıldızı.
Ecem deniz yıldızının gözü yok.
Ben çok tatlı buluyorum.
Ya hadi ya. Abi ya ne?
Çünkü parlıyor çünkü. Yepyeşil, yepyeşil. Tatlısı çiporası.
Çipura. Benim şu anda ya abi ya ben bu acaba balığı bıraksam mı?
Bırak.
Evet kaçtı zaten. Evet hadi bakalım şans getirmesi için. Ece beni tuttun sen.
Çok hareketli.
Ben çok hareketliyim. <laughs>
Sen hareket etme. Ya kaçma.
Benimki şu anda olduğu yerde duruyor. Ama balık o kadar hızlı hareket... Japon balığı. Yaygın. Evet. Ya lütfen iyi bir şey gelsin ya.
Ay, bence bu da ahtapot gelir benimkinden.
Ben bugün üç tane yeni şey açtım. Birincisi Kayıp Balık Nemo. İkincisi neydi ya? Onun adını hiç unuttum işte. Kırmızı. E, tuttum ben bunu. Koi balığı. Arkadaşlar bakın koi balığı. Yaygın. Ben bunu yakalamıştım işte ikinci olarak. Üçüncü olarak da ahtapot. Ece burada ben çok şanslıyım.
Ama ben,
Ben sürekli yeni yeni şeyler yakalıyorum.
ama ben yeni olarak sadece bir tane deniz yıldızı tutabildim.
Ya lütfen.
Arkadaşlar bu arada az önce yarın biz birazdan bir şey göstereceğim. Dolphin var. Dolphin oldu.
Evet. Ece'nin dolfisi oldu.
Hem de binek. Ya sadece bir var.
Palyaço balığı. Palyaço balığı sıra dışı.
Orada bir tane bile palyaço balığı gelmedi.
Palyaço balığı dediğim kayıp balık Nemo. Evet hadi bakalım. Ya Allah bismillah. Lütfen güzel bir şey gelsin. Benimki şu anda hiç hareket etmiyor ve koi balığı.
Ahtapot. Bak ahtapot geliyor. Ahtapot geliyor.
Peki ya Ece'nin peki ya Ece'nin beş dakikadır uğraşıyor. Ece bu arada beş dakikadır uğraşıyor arkadaşlar.
Kaçtı. Kaçtı.
Benimki şu anda acayip hareketli. Aa, kaçma. Lütfen bak seni tutacağım.
Olduğu yerde duruyor şu an.
Benimki de şu anda. Ayrıca bekle şimdi nazar falan değer. Bak nazar değdi işte bana.
Benimki olduğu yerde duruyor. Yine deniz yıldızı geldi.
Hadi hadi hadi. Aa! Hadi ya. Hadi. Evet tuttum. Ahtapot.
Koyu balığı. Koyu balığı.
Evet sonunda Ece yeni bir şey yakaladın.
<laughs>
Ece burada neredeyse aynı anda attık.
Evet.
Bir. Başla.
Başla.
Evet benimki gene hareketli.
Ahtapot istiyorum ben.
Ben de deniz yıldızı istiyorum. Ece burada çikolata balığı ve radyoaktif balık da var.
Koyu balığı.
Balık kaçtı. Üç, iki, bir, başla.
Üç, iki, bir, başla.
Ay ama... Diye. Hadi Mehmet. Yapabilirsin Mehmet.
Balık. Ya burada ahtapot var.
Pa- palyaço balığı.
Yani
Yani kayıp balık Nemo. Üç, iki, bir, başla.
yedi ağızlı kala, kar, kara levrek.
Onu zaten çıkarmıştık. Ne çıktı? Japon balığı. Arkadaşlar ya bu video sizin için birazcık sıkıcı olabilir ama bizim için çok eğlenceli.
Üç, iki, bir, başla. Evet arkadaşlar, bu arada ben yirmi bir abone ulaştım.
Ben daha altı aboneyim. Hiç kimse benim kanalıma abone olmuyor. Arkadaşlar burada ben artık her gün video atmaya başlayacağım.
Ben de.
Koi balığı.
Hemen evet. Su içinde yapalım. üç, iki, bir. Başla!
Yani bunun ahtapot gelecek ve bir ağızlı kalarak.
Ya ben çikolata balığı istiyorum ya. Ben çikolata balığı istiyorum.
Ahtapot ve çikolata balığı.
Deniz yıldızı! Bu arada deniz yıldızı nadirmiş. Ama neden direkt petlerimize gelmiyor bu ya?
Evet ya. Ne geldi?
Ece bu arada ya tüm balıklardan doksan dokuz tane toplarsam?
Balığı. <laughs> Japon balığı geldi.
O zaman ben nasıl balık tutacağım gene? O zaman ben nasıl gene balık tutacağım?
Ama ben bilmiyorum.
üç, iki, bir, başla!
Ay Mehmet bağırma ya. Bağırma oğlum, bağırma.
Bağırırım. He.
Arkadaşlar bu arada ben kırk abone ulaşınca kardeşimle beraber videolar çekmeye başlayacağız.
Palyaço balığı. Arkadaşlar bu arada bir Ece, Ece bu arada senin balık tutman bitince e, Ece şimdi bekle tamam mı? Hiç diğer balık tutmaya girme. Benim balık tutmam bitsin arkadaşlar ve sana bir tane sürprizimiz var. Hani bir sürprizim var.
Ay çok merak ettim valla.
Japon balığı. Kaydet. Beni takip et. Evet. <laughs> Ece gel.
Bilmiyorum.
Ece. Gel gel.
Of ya.
Girdin mi?
Girdim.
Aa, evet ve benim gene kıyafetim kayboldu.
Benim de.
Evet. Ece bu arada bu oyunu kazanınca çok güzel bir görüntü oluşuyor. Evet. Bu arada ikimiz de ölene kadar... Aa, Memo diye birisi var.
Nerede?
Başlangıç yerinde. Alev slime'ına dikkat et.
Arkadaşlar bu oyunun bir taktiği var.
Aa, alev slime'ı.
Hemen
Evet Ece, oyun taktiği ne?
Oyun taktiği duman gördüğünüzde orada alevin olması.
Ne dumanı Ece?
Diyelim ki bir tane duman gördünüz. O alanda demek ki bir yangın var demek.
Ececiğim iyi de burada her yerde duman var.
Hayır. Ya Mehmet hiçbir şey anlamıyorsun söylediğinden.
Ben bir tane yangın... He, siyah duman diyorsun sen. Ben bir tane yangın buldum şu anda, onu söndürüyorum. Saklan saklan saklan. Oh tamamdır. Tamamdır, birisi yok herhalde.
Ben de bir tane yangın söndürüyorum.
Aa, ben itfaiyeci bul. Ben itfaiye aracı buldum. Ama alev slime geldi.
İtfaiye aracı mı?
Evet.
Yangın.
Ece ben hemen seni bulursam itfaiye aracına seni de alacağım. Aa!
Alev slime git.
Neredesin Ece ya? Seni de alayım hemen yanıma.
Öldü mü Mehmet?
Öldün mü?
Öldü mü?
Bana yakın mı şu anda alev slime?
Arkandalar.
Ama alev slime diyorum. Artık yaşamanın bir anlamı kalmadı. Gel de öldür beni. Ay! Ay bu nasıl bir görüntü Ece? Okumalarken bu nasıl bir görüntü be?
Hadi çık çık.
Kameranın dibine giriyor. Tamam hadi gel.
Neredesin?
Buradayım.
Evet arkadaşlar, videomuzun burada bitti.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın.